Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet eğitimlerinden başlayarak herkesin güvenli bisiklet kullanabilmelerini sağlıyor, ulaşım amaçlı bisiklet kullanabileceğiniz koşulların oluşması için çalışıyor ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz.
Küçükken ilkokul zamanlarında babam hep şey derdi, pekiyle geçersen sana bisiklet alacağım diye. Ben hep pekiyle, işte yıldızlı pekiler, teşekkürlerle falan geçerdim ama biraz da herhalde ekonomik şartlardan dolayı, bir de herhalde mahallelerimizin uygun olmayışından dolayı diye kendimi avutuyorum. Bisiklet alamadı babam bana. Yıllar sonra, yani elli yaşımda, o aralarda bir iki kere kullanmak istedim ama sonra vazgeçtim. Yok dedim ya, istemiyorum ben herhalde. Ee, sonra işte bu pandemi döneminde telefonumu karıştırıyordum. Instagram'dan size rastladım, bisiklet inisiyatifine. Yani çok sevindim. Aa dedim, böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum çünkü. Hani böyle birebir eğitimle öğretildiğini falan hiç öyle şeylerden haberim yoktu. Ee, Milli piyango çıkmış gibi hissettim. Hemen aradım, yani bir şekilde bağlantıya geçtim sizinle. Hemen zaten o günün akşam, e, akşamında da sizin dersiniz vardı. Ben Tuzla'da yaşıyorum. Gelip seyrettim. Büyük bir coşkuyla başladım. Halde ikinci, e, ikinci dersim, üçüncü dersimde bisikletimi de aldım. Çünkü e, güzel öğretiyorsunuz <laughs> bence. Çabuk öğrendiğimi de düşünüyorum.
Bisikletle olan maceramı anlatayım, olmayan maceramı anlatayım hatta. Ee, küçükken işte üç tekerden sonra hiç ikiye geçiş olmadı. Benim de hiçbir aslında hevesim yoktu. Hevesim olmadığını düşünüyordum belki de. Ee, bir yüzleşmek istemiyordum. Belki de o onu çok zorlu bir yolculuk gibi görüyordum. O yüzden hep bir ötelenmiş bir bisiklet e, arzum oldu. Ee, kız arkadaşımla da e, aynı şekilde onun da bisikletten uzak oluşunu e, böyle birbirimize utanarak açıklamıştık. Sonrasında o bir arayışa girdi. Ben de destekledim. E, ve şansına sizle denk geldik. Ondan sonra çok güzel bir yolculuk başladı bizim için. E, yani yıllardır ötelediğim o bisiklet korkusunu sizin sayenizde çok kolay atlattım.
E, ve hemen ilk derste bisiklet sürmeye başladım. Ondan sonra e, e, dersler almaya devam ettikçe e, ne kadar güzel bir e, şey olduğunu anladık ve keşke ötelesem ötelemeseymişiz dedik ve hani bisikleti daha önce hayatımıza soksaymışız dedik.
Araç kullanıyorum ama bisiklet kullanmıyorum maalesef. Benim de hikayem şöyle. Küçüklüğümde babam bisikleti aldığında bisikletten düşme ihtimalimin oluşundan dolayı maalesef bisiklet almadı ve o benim hayalimde hep kaldı. İşte bisiklete binersen düşersin ve bir yerin zarar görecek korkusunu hep yaşadım. Şimdi de öğrenmeye karar verdiğimde aslında hep bisikleti kullanan arkadaşlara yolda gördüğümde imrenerek bakıyordum ama bisiklet demek düşmek demek, yaralanmak demek. O riski göze alamıyordum. Sonra dedim ki evet Elif kullanmalısın. Eğer üç yaşındaki çocuk kullanıyorsa, altmış yaşındaki birisi kullanıyorsa sen de kullanabilirsin ve e, araştırdım ve internette sizlerle karşılaştım. Hemen iletişime geçtim. Akabinde ilk derste sürekli bir düşme korkusu. Düşecek miyim? Acaba ne olacak? E, endişesi taşıyordum ama e, bugüne kadar hiç düşme yaşamadım. Bugün de e, küçük bir düşüş oldu ama e, düşmeden veya e, tökezlemeden çok fazla yol almak pek mümkün değil. Zarar oldu mu? Hayır. Kontrollü olunduğu müddetçe e, hiçbir şekilde hiçbir şeyden zarar görmezsiniz. Yeter ki kontrol sizde olsun. O kontrolü elinizde alabilecek hem kapasiteniz olsun hem de eğitmenleriniz sizi doğru yönlendirebilsin.
Bisiklete binmeyi ben uçmak gibi hissediyorum. Belki de hani uzun zaman isteyip de yapamadığım bir şey olduğu için de olabilir. Çok güzel bir özgürlük ve uçma e, duygusu yaratıyor bende. Onun için çok mutluyum. Şimdi sizlerle turlara da, yani ufak çaplı turlara katılıyorum. Ama kendimi artık bisikletçi olarak e, görebiliyorum.
Sanırım şey ikinci dersten sonra direkt kendi bisikletimizi almak istedik ve hani bu bisiklet yolculuğu daha emin adımlarla ilerlesin istedik. Daha çabuk e, adapte olmak istedik diyeyim. E, bu bahane oluşturuyor, ekstra bir engel oluşturuyor, handikap oluşturuyor diyelim. O engeli de aşınca sürekli bir dışarıya çıkmak, kendimizi sahile atmak istiyoruz. Ee, Bize bisikletin öyle bir artısı oldu. Ee, yani evde kalmıyoruz ve bugün hadi çıkalım dışarıya, sahile gezelim diyoruz.
İlk etapta e, kapalı alanda e, duruş, kalkış, e, ani frenler, akabinde benim e, ilk defa tecrübe ettiğim ayakta sürüş testleri, sonra grup şeklinde tek sıra sürme, iki sıra halinde sürme, bunları çalıştık. Sonra sahil yolundan Pendik'ten Süreyya plajına gittik. Aralarda molalar verdik, aralarda hız yaptık, aralarda yan yana veya tek sıra halinde Süreyya plajına kadar gittik. Güzel bir tecrübeydi. Nasıl bir his oluyor? Kontrolün sizde olduğu, özgür olduğunuz, sizin kararınızla hareket edebildiğiniz veya herkesten ayrı kendi dünyanızda kalabildiğiniz güzel bir alan.
Ha normalde işte e, çıkmayı düşünmüyordum. Biraz da havada kapalı falan. Ama annem beni çok motive ediyor. <laughs> Şey dedi, koltukta yatacağını dedi, bak dedi git dedi, hocalar madem çağırmış, hep öyle der ya, aman git bak çağırıyorlar seni diye. Onun için çıktım. Yani yağmurun yağması da bizi çok etkilemedi. Çok güzeldi. Yani hafif bir yağmur yağdı zaten ama çok güzeldi, çok zevkliydi. Dönüşte bize eşlik eden bir de köpeğimiz oldu. <laughs> Beraber sürüş yaptık. Güzel, çok güzeldi, çok zevkliydi.
Bisikletle her yere girip çıkabiliyoruz. E, atıyorum arabayla trafik çekmek zorundayız. Bisikletle araba yolunda da gidebiliyoruz. Sahil yolunda bisiklet için özel yollar var. Oralardan da geçebiliyoruz. Ee, yani çok daha keyifli. Ee, sürekli e, yani hava havayı içimize çekebiliyoruz. Açık havadayız. Ee, araba stres olabiliyor ama bisikletle özgürce her an her yere istediğimiz gibi gidebiliyoruz. Ee, işte bizim zamanımızda nasıl daha çok sokağa çıkıyorsak, insanlar böyle birbiriyle temas ediyor, oynuyorsa, vakit geçiriyorsa, e, bisiklet de bize şu an onu sağladı. Ee, hani elbette ki işte teknoloji gelişiyor, artık çok rahat erişiyoruz her şeye. Herkesin elinde telefon var, tablet var. Ee, işte bunu daha da ileri götürmek istiyorlar Metaverse'le. Ee, sürekli sanalda tutmak istiyorlar insanları ama e, bir şekilde bir aktiviteye tutunup e, dışarı çıkmaya sevk edecek bir aktivite bulup ona sımsıkı sarılıp insanlar dışarı çıkmalı, e, temas etmeli birbirine diye düşünüyorum.
Neyi çok istiyorsan ona çok vakit ayırıyorsun. Zaman ayırmak biraz tercih sebebi. Öncelikleri belirleyince tercihinizin ilk sırasına koyduğunuzda veya ilk sıralardan birine bisikleti aldığınızda her zaman zaman ayırabilirsiniz. Herkesin yirmi dört saati var. Her işi yapanın yirmi dört saati var. Yeter ki isteyin.
Herkesin bisiklet sürmesini çok isterim. Hani yurt dışındaki gibi tabii ki bunda yolların falan da olması çok önemli. Ama yavaş yavaş böyle oldukça bence bu iş büyürse biz de daha yani yollar falan bakımından da daha güzel şeyler olursa, hani bisiklet şehri ya da işte Avrupa şehirleriyle bazı konularda yarışıyoruz ya. Bence bisikletli bakımından potansiyel var. Bizim biraz belki çevre şartları da bize uyumlu bir hale getirilebilirse daha güzel olacağını düşünüyorum.
Bisiklet özgürlüktür. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet inisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.